Hepinize de bakışlar. Bugün yine Deniz ve Doran videosu artık geliyor. Değil mi Deniz?
Hı hı.
Düzenli gelecek artık diye düşünüyoruz. Değil mi?
Arkadaşlar bu benim yeni hesabım. Yani pazar günü hani benim hesabım vardı ya, zengin en iyi.
Tekrar dönecek. Evet, o hesap geri dönecek şu an.
O hesaptan oynayacağım.
Ama artık şey düşünüyoruz. Artık sürekli Deniz bizle galiba PUBG'ye katılacak. Doğru mu Deniz?
Doğru.
Artık sürekli bizimle. Artık sürekli Deniz ve Doran videoları karşı karşıya olacak. Lan siz nasıl bir botsunuz?
Beni kaldır beni.
Seni mi? Lan dur, seni tutmuyorum. Tutuyorum. Lan yine. Ya siz nasıl bir botsunuz? Botlar.
Oğlum dur dur, ben şimdi onların anasını ağlatacağım.
Lan küfür etme lan. Yayındayız. Annem babam izliyor lan bunu.
He doğru.
Annem babam izliyor bu videolarımı lan.
<laughs> Pardon arkadaşlar. Annem beni
Mahvedecek.
öldürecek. Yerini buldum.
Arkadaşlar bana fakir diyorsunuz. Alın size fakir Doran. Şimdi fakir deyin bir de bana. Ayıp edersiniz. Dan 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 din dan dan dan. Lezbiyen.
Uy.
Gel. Lan gel o Şahmeran. Şahmeransız. Mal. Ya adam Firavunlu. Deniz videodan bakarsan adamın Firavunu var.
Tamam bakalım.
Arkadaşlar görüyor musunuz?
Aa, arkamda da bir oyuncu var.
Firavun. Lan kill ver.
Tamam. Uy.
Arkadaşlar zenginiz ama oyunum çok kasıyor. Ben yakında...
O canım sıfır. Oğlum canım bir, canım bir.
Yo, daha çok canım var. Tek yiyecek değilsin ya.
Oğlum bir tek ben varım şu an hayatta.
Pus pus. Pus, kapının arkasına pus. Ve eğil. Evet, ses kasma sakın. Lan ne yapıyorsun? Deniz öldü sen.
Ya sıkamadım. Donuyor abi benimki. Donuyor donuyor.
Direkt arabaya bin, tamam mı? Direkt yaptım. Kullanacağım arabaya bin. Tamam mı? Direkt 4 kişilik mavi arabaya bin.
Tamam tamam.
Çok hızlı zaten. Ano neyse onu yapacağım. Cano neyse.
Oğlum diğer ikisi de oyundan mı çıkmış? Ortak ayacım.
Hayır. O arabadan indiğimizde ölüyoruz. Arabada sık. Arabadan indiğimizde ölüyoruz. Arabada sık ateş yap. Zaten alanda sayılırız.
Oha!
Arkandakine Beni unut, beni unut.
Firavun'u vurdum. Ya Firavun'u aldım ama. Firavun'u aldım, yayına bakarsın. Bana inanmıyorsan, Firavun'u vurmadığıma inanmıyorsan yayına bak, videoda bak.
Oğlum. Benim şey tablet bozuldu ya YouTube izlediğim. Kötü haber o.
Deniz. Bu tabletten video izlemiyor mu?
Hayır. Bozuldu. Bunu babamdan izliyorum ben artık. Bana öyle abi.
Ya Deniz çık gir yapacağım ben, bay bay. Çık gir yapayım.
Hayır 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 hayır. Sakın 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 sakın.
Çok kısa. Çık gir yaptım ben. Prolar.
Oğlum of ya.
Pro herifler. Arkadaşlar bu sesi sevdiğinize eminim.
Hangi sesi?
Deniz! Deniz! Kanalımızın ilk Metro Royale videosunu çekmek istiyorum ben.
Oğlum hayır ya. Kanaldan bakar. Oğlum acaba seninle şey yapalım mı?
Kanka ben kanalımın
Oğlum bir kanala baksana kaç abonemiz var.
5 abonem vardı en son. Ne istersem onu yapacağım. Ano, ne istersem onu yapacağım. Canım.
Sen futbol oynamayı sevmiyorsun değil mi?
Sevmiyorum. Siz seviyorsanız
Neden ya? Ben çok seviyorum.
niye? Ben sevmiyorum.
Arkadaşlar size bir oğlum neden? Ha, arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Bakın ben bu videoya azıcık geç kaldım. Normalde saat 4.30'da çekecektik. Benim maçım vardı. Ben maçı çok sevdiğim için maça gittim.
Deniz klasik. Klasik Deniz'imiz.
Evet.
Deniz gel kanalın ilk metro videosunu çekeyim.
Hayır ya.
Ya benim kanalımda hiç metro videosu yok. Gel küserim.
Oğlum bunu... Aa ben de Metro Royale. Yok hadi devam.
Ya gel gel.
Çıkarım bak.
İlk Metro Royale videomu çekmek istiyorum ben.
Ya tamam sonra çekeceğiz. Söz.
O videoyu son çekelim. Sürekli 4 vs çıkıyoruz.
Söz.
Kanka sürekli 4 vs 4 çekiyoruz.
Oğlum bir yayını kapatsana.
Yayını kapatmak yok öyle bir dünya. O zaman bir daha yayın açsam bir şey fark etmeyecek. En baştan tüm yayını açmam gerekecek.
O zaman hadi devam edelim ya şuna hemen. Metro Royale'i bir sonraki şeyde yaparız.
Deniz ama kanalımda bir tane metro videosu varsa yani silah seviyesi 4. Çok kötü silahlarımız varmış. Silahlarımla ezik diyor pislik.
Ne istesem onu yapacağım.
Oğlum çok uzun sürecek bu. Ben de daha yeni. Anladın mı? Anladın mı? Anladın mı? Oğlum ya sen gelmeyecek mi?
Oğlum ben Metro Royale oynayacağım. Kanalımda bir tane Metro Royale videosu varsa adam değilimdir.
Oğlum benimki yüklenmesi fazla. Bir maç atalım. Ondan sonra Metro Royale'e geçelim.
Tamam. Dur o zaman bari şunları şey yapayım.
Ha, tamam mı?
Bir hazırlanayım. Tamam mı?
İş.
Tamam mı? Hazırlanayım bir.
Hı. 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 Hı.
Lan. 2 tane 999 kaç yapıyor lan? Deniz.
Efendim?
2 tane 99 kaç yapıyor? 2 tane 999 kaç yapıyor?
900 999.
Artı 999 kaç yapıyor lan?
Onu ben dur. Dur hemen bakıyorum. Hemen dur ben nereden bileyim? Hemen şeye sorayım da.
Siri'ye. Daha iyi bir çanta alayım.
Yok. Hesap makinesine. Dur kaç ne demiştin?
100 artı 100 kaç yapıyor?
Anne sen onun yerine kıza şey göndersene.
999 artı 999 kaç yapıyor ya? Arkadaşlar siz biliyorsunuz mu? Ben şu an
Dur dur. Hemen bakacağım. Kaç. Ha.
kaçmış?
Dur hemen bakıyorum. 999 artı 900 999.
Yok. Evet.
Gitti. 1998.
Şu an benim o kadar mermim var Metro Royale'de galiba.
Canım ben çok özür dilerim şu an şey yapıyorum ama. Bana şey söyler misin?
Ben de Metro Royale'e geleceğim.
Lan 1500 çeşitli şey var.
İndirdim dur. Daha var benim.
Ben iyi loot yaptım. Yere şeyler de bıraktım. Ne olur ne olmaz.
Artık hazır mıyız? Silah seviyesi. Lan nasıl 4 silah yapayım? Ya mal mı bu oyun? Küfür ediyorum artık ya.
Oğlum videodayız. Video video.
Bir şey olmaz da yani. Gerçekten yalan söylemiyorum ki. Yeterli silah yok. 4 tane silah nasıl takayım arkadaşlar? PUBG'da 3 tane silah takılmıyor mu? Bir cebe tabanca, 2 tane silah sırta. Hayır, doğru söylemiyor muyum Deniz?
Evet.
Niye o zaman bana yeterli silah yok diyor, 4 diyor? Lan hileci oyun. Terbiyesiz oyun. PUBG Mobile sunucusu yani, ayıp olmasın. Ama yani 4 tane ne? Ben 3 tane silahlanıyor. Neyse şu neymiş? Mermi seviyesi. Lan adam deli. 999 tane mermi koymuşum. 547 mermi koymuşum. Diğer sığmamış diğer yere. 30 bin mermi koymuşum. Adam diyor ki çık çık ya çık. Metro yalancı. Tüm paranı harcıyor orada senin. Çık.
Oyuna başlattım.
Welcome to the all-new Metro Royale. In this apocalyptic world,
Hadi Metro Royale'e girdim.
Deniz, Metro Royale dolandırıcı.
Oo. Gel Metro Royale'e gel.
Ha. Sen mi yap?
Ay şu çantayı taktım.
Deniz başlayamıyorum ben.
Acaba ben olmadığım için olabilir mi?
Lan takımdayız şu an. Başlık seviyesi, zırh seviyesi, mermi seviyesi.
Oha lan. Ya üstündeki ne?
Kıyafetimi biliyorsun.
Hı hı.
Oğlum bunu görmedin mi lobide?
Hayır.
Al.
Aa, senin özel dediğin şey bu muydu?
Evet. Senin göremediğin set bu.
Ha.
Ya ben çıkıyorum buradan ya. Burası dolandırıcı.
Hayır hayır.
Burası dolandırıcı. Ya senin için 4 vs 4 yapalım ya. Bu ne? Dolandırıyor herifler biz orada. Biz orada bile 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 bile.
İsteğimi kabul et, dur.
Ben metrodan çıktım. Hadi hazır. Şu an seti görüyor musun?
Evet.
Şu an artık görüyorsun değil mi?
Hı hı.
Maskarayı? Maskarayı görüyor mu?
Ha?
Maskarayı görüyor mu?
Bakayım. Maskara yok sende.
Lan ya oğlum sen kör müsün?
Ha, oğlum bir önceki kıyafet var ya.
Ha?
O görünüyor.
Yani Metro Royale'de gördüğün kıyafet mi?
Evet.
Hani üzerinde böyle kaslı maslı böyle bir şey vardı.
Evet.
Ha tamam.
Evet.
Hadi hazır ver oğlum. Arkadaşlar bu arada benim yeni arabamı nasıl buldunuz? 20 UC'ye çıkardım o arabayı. Deniz o efsanevi araba var ya. 20 UC. 20 UC'ye çıkardım.
O kadar ucuza.
Evet. Tek de çıkardım. 20 UC'ye verdim sadece. Ama 0 UC'm kaldı çünkü benim zaten 20 UC'm vardı. Ya öf, bana yeni tablet alsınlar.
Neden?
Çok kasıyor.
Bir de bize sor.
Heh.
Oğlum benim dayımdaki de kasıyor azıcık. 8, tamam 18.
Benimki senden daha çok kasıyor ama.
Dur. Dur dur. Güzel 4 vs 4 buldum. Gara gara gara. Ay, yorum. Oda. Oda kartın var mı?
Hayır, o da oynamayacağım. O da oynamam. Bana ne, oynamayacağım.
Altan haritayı indir.
Bana ne? Bana ne? Banana. Bana ne? Haritayı indirmişim zaten lan.
Ne? Ha.
Hah.
Nereden indirdin ulan?
Bana mı soruyor bir de? Arkadaşlar benim yeni arabam var ya.
Ne ara indirdin ulan?
Arkadaşlar bak buradan döndü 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 döndü. Geldi bu şahısa. Bak böyle gel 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 gel. Geldi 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 ve puk. Buna geldi, az kalsın buna geliyordu. Oradan saplayıp tam gidecekken orada bir duruş, bir tık yani tutukluk yaptı ve buna bu şahısı verdiler.
Ben kulübe giriyorum oğlum.
Bir şeyler izleyeceğim.
O maç başlamıyor ya. Maç başlamıyor.
Dur dur.
Deniz bak silerim seni.
Ha?
Silerim seni. Sana demiyorum sana demiyorum.
Neden?
Ben sana demiyorum. Başka Deniz de var şu an lobide. Yani lobide değil de yanımda. Gitti. Eski Deniz arkadaşım. Ya başka bir şey aç sen de zaten Deniz. İki tane Deniz'im var benim arkadaş olarak. Biri sensin. Birinci sen.
Dur dur. Dur bir şey izleyeceğim. Aa! Yok neyse. Lan. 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 Lan.
Deniz başka bir şey aç. Bu başlamıyor. Deniz bu başlamıyor. Ben bunu oynamam.
Ne?
Bu başlamıyor.
Dur başlayan.
Foci, Foci, Foci sen.
Boci senta, boci, boci, boci senta, boci,
Deniz ona göre davran, şu an videodayız.
boci senta, boci, boci, boci senta.
Lan deli.
Arkadaşlar sizler bu şarkıyı seviyor musunuz?
Foci, Foci.
Yorumlara yazın.
Benim kardeşim var.
Boci senta. Bak bak.
Arkadaşlar
Bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar
Boci senta, boci, boci, boci senta, boci, boci.
Lan bir sus. Lan bir Deniz sus. Deniz sus. Bir dur. Lan bir dur.
O kadar.
Deniz.
Efendim.
Bu şarkıyı benim kardeşim bayılıyor. Kardeşimi daha henüz bilmeyenler kanaldaki ilk videolarıma baksın. Orada Ayvalık'ta.
Doran.
Hadi hazır var Deniz senden.
Doran. Doran buradan kapatma.
Bora, beni duyuyor musun?
Tamam.
Ben duyuyorum Poyraz. Poyraz. Doran kapat.
Ben de
Kapatma kapatma.
Ben de.
Kapatma.
Tamam, ne oldu?
Poyraz, Poyraz. Doran.
Oda açmak en iyisi. Ben oda açıyorum. Deniz bak ben oda açıyorum, bekle.
Doran nereye gitti? Oda açıyor.
Deniz, WoW açmayı bilmiyorum, o yüzden normal harita açacağım. Üzgünüm.
Tamam.
Rütbelilerde oynayacağız.
Tamam, istediğin yere kur ama burası değil.
Yer yapmıştım. Orada oynayayım. Hey, burası çok dağınık.
Lan ne diyor? Neresi dağınık?
Burayı ben yatak olarak bir tane yer yapmıştım. Neden orası gitmiş?
Aa, ben onu pardon aldım. Geri getireyim mi istersen?
Evet, çünkü oraya yatak yapmıştım ben.
Onun dışında çıkamadım galiba.
Dur, WoW açmayı biliyorum.
Yıkadın mı?
Ama açamıyorum.
Yıkadın mı? Yıkadım onu.
Olmuyor. Olmuyor.
Doran, odan kurayım mı?
Kur. Abi
Ya sende oda kartı var mı?
Var.
Bana ver. Bak bana ver, ben açayım. Ben açmayı biliyorum.
Ben oyun sana nasıl vereceğimi bilmiyorum ki lan.
Al. Tamam mı Mia? Doran su iç biraz.
Tamam. Bilmiyorum ki. Sarı kart nasıl var?
E, tamam. Dur Poyraz'a söyle, Poyraz açsın.
Bekle. Bu odayı sen açacaksın.
Baran.
Evet.
Bunu söyleyeceğim de. Ben anneannemin tabletinde oynuyorum şu anda. Anneannemin tabletinde oda kartı yok. Benim kendi tabletimde var.
Bu öldü.
Kendi tabletinden gir, bir şey olmaz oğlum hadi. Bak şu an seni birkaç yani benim izleyicilerim görür.
Tamam.
Şu an kayıttayım değil mi arkadaşlar? Evet. Hadi de, Poyraz aç.
Ya o zaman ben kendi tabletim, benim tabletim neredeyse full olduğu için 4 tane oda kartım var. Kuracağım ben.
Tamam kur, bay bay.
Bugün hangisini kurayım? Bekle.
WoW kur ama 4 vs 4. WoW'dan 4 vs 4 aç WoW'da.
Tamam da 4 vs 4 açtığımızda 8 kupa olmazsa kabul etmiyor. Söyleyeyim.
O zaman 2v2 aç.
Doran.
2 vs 2. Tamam mı?
Doran sesin gelmiyor.
Birazdan konuşamayacağız. Çünkü anneannemin tabletinin şarjı bir ve benim tabletimden de giriyorum, tamam mı?
Sesin gelmiyor.
Tamam bay bay.
Hadi şu an konuşabiliriz. Ben bunu açamam. Sen konuş.
Odayı aç, ben çıkıyorum.
Ben çıkma da. Daha anneannemden gitmeyeceğim. Haydi gel. Ben bay bay.
Doran sesin gelmiyor.
Ha?
Sesini aç sesini.
Şu an geliyor mu?
Hah. Ha, geliyor geliyor. Hadi gel. Dur.
Dur ev oynar.
Oğlum Poyraz iki hesabından mı oynuyor?
Oynar o. Biraz tak Deniz Najdi. Lan ne oldu sana Najdi?
Ne? Lan ne oldu sana lan?
Oğlum sesini kapat, sesi.
Lan nasıl?
Sesi kapat.
He.
Hadi bak.
Oci.
Hazır çek.
Hayır oğlum.
Hazır.
Lan. Takımdan çıkmamız lazım. Başlamaz o zaman. Bir başlayamaz. Başlamaz.
Deniz, ben oda kuruyorum Deniz.
Tamam.
Ben oda kuruyorum.
Tamam.
Çek.
Poyraz sen kur tamam. Poyraz. Poyraz oda kuruyor.
Kurmuyor, o yalancıdır. Bla bla.